Sayın veliler, Favorim Anaokulu Müdürü olarak çocuğunuzu bir anaokuluna kaydettirmeden önce nelere dikkat etmeniz gerektiği hususunda sizlere bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Çocuğunuzun güvenli gelişimi için okulun güvenlik standartlarına uygunluğunu kontrol ediniz. Okula giriş çıkış güvenliğine, her katta yangın merdiveninin olup olmadığına ve bu alanların yeterliliğine bakınız. Deprem hususunda ise eğer bina eski bir yapıysa yeni deprem yönetmeliğine uygun kontrollerinin yapılıp yapılmadığına dikkat ediniz. Sınıfın hijyen şartlarına, zemin malzemelerine, halıların uygunluğuna dikkat ediniz. Sınıflardaki havalandırmanın yeterliliğine, sınıfların gün ışığı alıp almadığına dikkat ediniz. Çocukların güvenli oyun oynayabilecekleri oyun alanlarının olup olmadığına ve sınıflarda çocukların rahatça hareket edebilecekleri bir ortamın olup olmadığına, sınıflardaki mobilyaların ve figürlerin çocukların yaşlarına uygun olup olmadığına, doğru seçilip seçilmediğine dikkat ediniz. Okullarda ince bir ayrıntı gibi görünen, aslında olması gereken bir başka husus da fiziki engeli bulunan çocukların okula erişebilir halde olması, giriş, asansör ve tuvaletlerin bu yapıya uygun olup olmadığına bakınız. Tüm bu unsurlar çocuklarımızın sağlıklı ve güvenli gelişimi için önemli, dikkat edilmesi gereken fiziki unsurlardır. Bizlerin Favorim Anaokulu olarak çocuğunuzun güvenli, mutlu bir ortamda öğrenmesi, eğitim alması en önemli önceliğimizdir.